Benden soğumuşsun. Söylemiyorsun ama görüyorum. İtiraf etmek istiyoruz, yapamıyoruz. Sebebini sorarsan eğer, bence ikimiz de birbirimize kıyamıyoruz. Hareketlerin, tavırların, belki benim de imalarım. Nasıl düzelir sence? İkimizin de kırılan bu kalbi nasıl onarılır? Var mı bir önerin? Gerçekleşir mi ki bir mucize? İkimiz için, bu sevdamız için. Sen de içten içe benim gibi düşünüyor musun? Benim seni düşündüğüm gibi. Gelecek bir muamma. Ama görünen köy de kılavuz istemez. Sanırım sonumuz çok yakın. Sanırım sonumuz çok yakın.